Burada on beş gün içinde yapılan çalışmayla, gece gündüz çalışmayla yardım ve yataklık eden on dört tane eşkıyaya yataklık eden on dört vatandaş yakalandı. on dört, on dört kişi yakalandı. Yataklık eden, yardım eden, zorla ettiğini söylediler. Ama itiraf ettiler suçlarını. Fakat o olay da karambola gitti. Karambola gitti. Ama geri kalanlar, bir kısmı söylediğim gibi bu bölgede yapılan çalışmalarla ve diğer bölgelerde yapılan çalışmalarla uğradıkları akıbeti biliyoruz. Şu karakol özel idarenin desteğiyle, Kemaliye Kaymakamlığı'nın olağanüstü gayretiyle kısa süre içinde yapıp Barasor Vadisi'nin tepesine Mehmetçik bayrağını asmıştır burada. Yoksa, yoksa onların umduğu neydi biliyor musunuz? Bu vadiyi boşaltmaktı. Bu vadiyi Mehmetçik de geldi, en tepeye bayrağını dikerek korudu. Yurttaşımız da burada yaşayarak, burada kalarak, buradaki bu emellerinin tahakkukuna en büyük engeli, en büyük barajı oluşturdu. Avusturya televizyonundan çok ilginçtir bir ekip geldi. Bu Başbağlar katliamından aşağı yukarı altı yedi ay sonra. Ne derse beğenirsiniz. Bu televizyon, Avusturya televizyonundan gelen televizyon ekibinin başındaki adam gerçekten dedi, Başbağlar katliamını P K K mı yaptı? Allah Allah. Ya ne diyorsunuz dedim siz ya. Yani bununla şunu ifade etmek istedi. Yani acaba bunu P K K mı yaptı? Acaba devlet falan. Ya dedim sen ne diyorsun ya? Dedim sen bir bana bak bakayım. Yani bende bir canavarlık. Ya ben burada devletin bir temsilcisiyim ya. Bende böyle bir, bir şey var mı? Yani bir yaratılışımdan kaynaklanan bir sıkıntı var mı ya? Sen ne diyorsun dedim ya. yirmi yedi tane vatandaş duvarın dibinde sıralanacak ve devlet gelecek bunları kurşunlayacak. Ondan sonra beş vatandaşı da köyü yakarak yok edecek. Sen ne diyorsun dedim ya. Adam da şaşırdı. Çünkü böyle duymuş, böyle söyleniyor. Şu eşkıya örgütü kendi cinayetlerini bile devlet yapıyor diye propagandasını yapıyor yurt dışında. Onun için biliyorsunuz insan hakları diye bize şu veya bu ölçüde dayatanlar, şimdi de yavaş yavaş günah çıkartanları görüyoruz. Hale bakınız siz. Ve ondan sonra Avusturya'ya gittiğimizde o programı da tesadüfen izleme imkanını bulduk. Bizim elçilikte dediler ki ilk defa bu eşkıya örgütünün silahlı çete olduğu konusunda e, bir programı izledik dediler. Yani hali, hali yani tesadüfen oldu yani bu. Şu işe bakınız siz ya.